Kurban Bayramı öncesinde Karadeniz Ereğli Hayvan Pazarı'nda hareketlilik yaşanıyor. Yozgat'tan gelen üretici Bahri Kılınçarslan, 30 büyükbaş hayvandan 15'ini satarken en büyük kurbanlığı olan 850 kilogram ağırlığındaki Yıldız isimli hayvanı tam 285 bin TL'ye alıcı buldu.
Seni tanıyalım. Nereden geldin öncelikle abi?
Yozgat Merkez Bozlar Köyü'nden geldik. Geleli bir hafta falan oldu. Satışlar da normal.
Hı hı.
Piyasanın pek de düzeni yok. Yalnız buraya geldik ama hiç iç açıcı bir şey yok.
Pazarın koşulları açısından mı diyorsun abi?
Pazar koşulu açısından hizmet olarak ne yaptığı bir iskeleye bak, verdikleri hizmete bak işte. Bilmiyoruz ki.
Kaç hayvanla geldin sen buraya amca?
Biz bir 30 tane hayvan getirdik.
Hı hı.
Öylesine işte.
Kaç tane sattınız?
Şu anda 14 tane falan sattık. Bir bakalım, daha zaman da var. Ne olur ne olur.
Fiyatlar ne kadar amca yani kilogram olarak?
Valla fiyatlar canlı kilo falan vermedik. Kilo kilo olarak işte hayvanına göre, kilosuna göre anlaşıyoruz, veriyoruz ya.
En büyükleri de sende galiba pazarın.
Valla bilmiyorum. Öbür vatandaşların hayvanlarını ben gitmedim, görmedim. Kendi çatımızda olan hayvanları kendimizin kilo olarak fazla görüyoruz ama belki 50'lik vardır. Onu da bilemiyorum.
Peki en büyük hayvanın kaç kilo geliyor?
850 kilo tarttık.
Hı hı.
O da burada hayvan zaten.
İsmi var mı amca?
İsim söyle. Yıldız diye bir isim söyleyebiliriz ya.
Yıldız. Pazarında yıldız oldu galiba.
He he. Kaldıralım bilmiyorum.
Kaç paraya sattınız?
280 bin liraya falan sattık.
280 liraya sattınız. Evet.
Hayır.
Bunu yayınlayacaksanız çekin. Hasan, bu bardaklar oradan.